Özdağ mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli il başkanım, çok değerli Gördes Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız, çok değerli Demirci Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız, Soma İlçe Başkanımız, çok değerli Gördesliler, hanımefendiler, gençler, çok değerli divan, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Kongremiz hayırlara vesile olsun inşallah. Allah evlerimize huzur versin, keselerimize bereket versin, itibarımızı, imanımızı ve sağlığımızı almasın inşallah. Devletimize ve milletimize Allah zeval vermesin. Değerli kardeşlerim, bir kongre yapıyoruz. Kongreler bir hücre yenilemesi, kongreler aynı zamanda bir öz eleştiri. Öz eleştiri herkes yapamaz. Tenkitlere karşı tahammüllü olmak iyi insanların işidir. Ama öz eleştiri yapabilmek için erdemli olmak gerekir. Nerede hata yaptık, nerede güzel işler yaptık, bunları düşünmemiz icap ediyor. Gördes çok başarılı bir seçim yaşadı. Geçen dönem Muhammed Akyol Bey bir eğitimci kardeşimiz, aynı zamanda idarecilik yapan arkadaşımız belediyeyi kazandı. 2009 seçimleriydi ve o günden bugüne kadar 2014'e kadar hizmet etti. Ve bu hizmetlerinden dolayı Gördesliler tekrar kendisine teveccüh ettiler. Yine seçildi, hem de çok yüksek bir oyla seçildi. Ve Muhammed Akyol'a karşı aynı zamanda ilçe teşkilatımıza, onun yönetim kurulu üyelerine, Ahmet Esen'e karşı bu bir teveccühtü. Gördeslilere çok teşekkür ediyorum. Muhammed Akyol'a da Gördeslilere uygun hareket ettiği için, onlara hizmet ettiği için, hizmetkarlık yaptığı için çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum. Değerli kardeşlerim, İkinci Cihan Harbi yaşandı dünyada. Eskiden bilgi bizdeydi. Biliyorsunuz bütün peygamberlerle beraber Allah tarafından bilgi peygamberlere ilka edildi, verildi. Ardından peygamberlerle beraber kavimler geldi geçtiler. Biz 700'lü yıllardan 1700'lü yıllara kadar dünyanın efendisiydik. Bir biz vardık, bir de başkaları. Gelmişiz cihana, medeniyet nedir öğretmişiz, bu cümleleri sarf ettirdik. Ama 1700'lü yıllardan sonra ise büyük bir çöküntü başladı. Osmanlı yıkıldı, fakirlik başladı, yoksulluk başladı ve büyük imparatorluk çöktü. Cumhuriyeti kurduk. Cumhuriyet bizimle beraber 91 yaşına girdi. Ve bu 91 yıl içerisinde altyapıya, üst yapıya, eğitime, sağlığa önem verdi. Her iktidarın az veya çok katkısı var.
Bu Gazi Mustafa Kemal'le devam etti, İnönü'yle devam etti, Celal Bayar'la devam etti ama ardından çok partili hayat geldi biliyorsunuz. Menderes'le beraber çok partili hayat. 10 yıl hizmet etti Menderes. Yollar, köprüler, ilk defa millet devletiyle barıştı, ilk defa millet diniyle barıştı, ilk defa devlet dinle barıştı. Din, devlet, millet el ele 10 yıl boyunca barajlar, yollar, okullar, köprüler, hizmetler. Ama Menderes 10 yıl sonra idam edildi bir gece yarısı. Türkiye'de maalesef sizler sandığa kadar aktörsünüz. Sandıkta oylarınızı veriyorsunuz. Meclise iyi insanları gönderelim istiyorsunuz. O meclisin duvarında şöyle bir yazı var. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyerek. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin. Hiç öyle olmadı arkadaşlar. Ara sıra milletin egemenliği mecliste tecelli etti. Ama hep birileri geldi darbe yaptı. 1960, 1971, 1980, 1997 ve Recep Tayyip Erdoğan'ın da o zamanki Cumhurbaşbakanımız ve Cumhurbaşkanımız şimdiki döneminde Ay Işığı, Sarı Kız, Balyoz, Ergenekon gibi operasyonlar yapmak istediler değerli arkadaşlar. Bu memlekette siyasetçiler söz sahibi olması gerekiyordu. Batı dünyası 2. Cihan Harbi'ni yaşadı. Hemen demokrasiyle tanıştı. Hemen millet devletle, devlet milletle barıştı ve o büyük medeniyeti kurdular. Almanya'yı, İngiltere'yi, Fransa'yı, Japonya'yı inşa ettiler arkadaşlarım. Bizim işçilerimiz 1963'lü yıllarda oraya işçi olarak gittiler. Oralara temizlik işçisi olarak gittiler. Hani 5 büyük imparatorun üçünü kuranların çocukları Almanya'da Almanların bulaşığını mı yıkayacaklardı? Tuvaletlerini mi temizleyeceklerdi? Ve onlar sanayileştiler. Almanların bir sözü vardır. 100 yıl önce otomobili icat ettik. Bütün dünyaya otomobil sattık ve onunla zengin olduk derler. Teknoloji onlarda, hani bizdeydi? Ve ardından Türkiye'de teknolojik hamleler yapmak istedi. Ama müsaade etmediler, gördesliler. Hep darbeciler. Türkiye'de siyasetçiler konuşması lazım. Avrupa'da Genelkurmay Başkanı konuşur mu? Almanya'da darbe olur mu? İtalya'da darbe olur mu? Fransa'da olur mu? Almanya'da bir tane başbakan vardır. Başka kimse yoktur. Ne Anayasa Mahkemesi Başkanı konuşur siyasetçi adına, ne kuvvet komutanları konuşur, ne de orada üniversitedeki hocalar konuşur. Ama bizde sabah erken kalkan mikrofonu eline alıyordu. Menderes döneminde de böyleydi. Özal döneminde de böyleydi. Recep Tayyip Erdoğan'ın döneminde de böyle oldu. 2010 yılına kadar, referanduma kadar böyle oldu. Siz referandumda yeter, söz milletindir dediniz. Yeter, söz milletindir, karar da milletindir dediniz. Recep Tayyip Erdoğan da 2010 yılına kadar bunlarla uğraştı.
Darbecilerle uğraştı. Sabah erken kalkan mikrofonu eline alıyordu. Anayasa Mahkemesi Başkanı, Yargıtay Başkanı, Sayıştay Başkanı, Malatya Üniversitesi Rektörü, YÖK Başkanı, siyasetçiler Şamanoğlanıydılar. Oysa ki sandıkta bütün roller sandıkta dağıtılmalıydı. Bütün aktörler sandıkta belirlenmeliydi. O sandıkta aktörleri de rolleri de dağıtacak olan halktı, Gördeslilerdi, Manisalılardı, 77 milyondu. Niye darbeciler olacakmış? Niye asker beni yönetecekmiş? Niye Aydın Doğan beni yönetecekmiş? Niye Koç beni yönetecekmiş? Beni milletim yönetir. Sandıkta siyasetçi iki şeyden korkar. Bir, sandıktan korkar. İki, Allah'tan, vicdanından korkar. Kimseden de korkmayacak. Ve Recep Tayyip Erdoğan 9 seçim kazandı Gördesliler. 9 seçim. Her seçimde bir şeyler yapmak istedi. Demokrasinin alanını genişletmek istedi. İnsan hak ve özgürlüklerin alanını genişletmek istedi. Ekonomiyi büyütmek istedi. Dış politikada söz sahibi olmak istedi. Özgüven vermek istedi. Siz büyük bir milletin çocuklarısınız mesajını verdi. İsrail'e kafa tuttu. Hiç kimsenin kafa tutamayacağı İsrail Devlet Başkanı'na siz plajlarda çocuk öldürmeyi çok iyi bilirsiniz diyerek challenge yaptı, meydan okudu. Herkesin korktuğu ortamda. Almanlar korkuyordu, Amerikanlar korkuyorlar. Hala korkuyorlar biliyor musunuz? Çünkü neden? Dünya ekonomisinin 4'te 3'ünü Yahudiler elinde tutuyorlar. Amerika'yı onlar idare ediyor. Belçika'yı onlar idare ediyorlar. Hatırlayın, Alman bakanı dedi ki bu Yahudi lobilerine karşı yeter dedi. Bu Siyonistlere karşı yeter. Alman ekonomisine manipülasyon yapmasınlar dedi. Adam 15 gün bakanlıkta kalabildi, intihar etti, istifa etti. Bir millet, bir bakan, bir parti başkanı orada Yahudilere kafa tuttu, İsrail'e kafa tuttu. Helikopterin atladı uçaktan ve paraşütü açılmadı, intihar etti dediler. Oysa ki paraşütü açılmadı, belki de suikaste kurban gitti. Ama Recep Tayyip Erdoğan bunu yaptı. Yapacaktı, yapmak mecburiyetindeydi. Biz siyasete atılırken Özal şöyle söylüyordu. İki tane gömleğim var diyordu. Bir tanesi başbakanlık gömleği, bir tanesi idamlık gömleği. Almanya'da, Fransa'da, Japonya'da hiç idamlık gömlek giyer mi siyasetçiler? Bir tane gömlek giyerler. O da siyaset gömleğidir. Başbakanlık olur, milletvekili olur, belediye başkanlığı olur. Bizde niye farklı olsun? Recep Tayyip Erdoğan da iki gömlek giydi. Değerli kardeşlerim, hep ölümle burun buruna yaşadı. 17 defa suikast geçirdi bu adam. 17 suikast ve Cumhurbaşkanı olurken yine herkes direndi biliyorsunuz. Ama millet çok büyüktü Allah'ın izniyle. Ona 9. seçimi kazandırdı. Şimdi Ahmet Davutoğlu'na 2015'i kazandıracak inşallah. Sizinle kazanacağız değerli kardeşlerim. Kardeşlerim, İnsan hak ve özgürlüklerin alanını genişletiyoruz dedik. İmam Hatipli çocuklar okula gidecekler, istedikleri üniversiteye gidemeyecekler. Meslek liseler gidemeyecekler. Muzaffer Yurttaş eğer eskiden kazanmamış olsaydı tıpı, bu katsayı adaletsizliğinin geldiği ortamda o tıp fakültesine gidemeyecek, doktor olamayacak ve buraya da milletvekili olarak gelemeyecekti. Nice çocuklarımız heba oldu. Çocuklar başörtülü diyerek 40 bin kız çocuğumuz Malezya'ya gittiler. Bulgaristan'a, Macaristan'a, Nijer'e, Nijerya'ya, Afrika'ya gittiler. Niye gittiler? Başörtüler diye gittiler. Ne vardı Allah aşkına? Bizi yönetenler Ay'a uydu gönderdiler de uçak yaptılar da benim başörtülü bacımın başörtüsüne mi takıldı? Hiçbir şey olmadı, yapamadınız siz. Benim başörtülü bacılarım bugün Türkiye'de okullarına da gidiyorlar, üniversitelerine gidiyorlar ve parlamentoya geliyorlar. Bu bir liderle oldu arkadaşlarım. Diyeceksiniz ki bir kişi ne ifade edebilir? Bir çivi bir nalı, bir nal bir atın ayağını, bir atın ayağı bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit bir ülkeyi bir devleti kurtarır. İşte Menderes öyleydi, Mustafa Kemal öyleydi, Özal öyleydi, Recep Tayyip Erdoğan öyleydi değerli arkadaşlarım, ama sizinle beraber yaptı bunu. Kardeşlerim, bizim çok ciddi şekilde tarihle barışmamız söz konusu. Ve dinle barışıyoruz. Devletle dinle barışıyor. Milletle barışıyor kardeşlerim. Niye Almanya yaptı da biz niye yapmayalım? Neden biz sadece tarımla uğraşacağız? O da modern tarıma geçemeyeceğiz. Biz neden tarım toplumundan sanayi toplumuna, sanayi toplumundan teknoloji toplumuna, bilgi çağına ulaşamayacağız? Bizim çocuklarımızın Almanlardan, Fransızlardan, Japonlardan ne eksiği var? Dünyada çocukların zeka testine tabi tuttular. Türkler 5. geldiler. Ki biz daha eğitimi fırsat eşitliğine dönüştüremediğimiz dönemlerde yapıldı bu. 5. zeki millet neden dünyada 16. büyük ekonomi olur? Geçmişte daha da gerilerdeydik ya. Daha önlerde olmamız gerekir. Kardeşlerim, biz beyin göçünü beyin gücüne dönüştürmek mecburiyetindeyiz. Benim yüzlük çocuklarımı Amerika götürmemeli. Fransa almamalı. Burada üniversitelerin olması gerekiyordu. Bunu Recep Tayyip Erdoğan yaptı. 50 üniversitemiz vardı. Şu anda 180 üniversitemiz var. Boğaziçi gibi, İTÜ gibi, ODTÜ gibi, Celal Bayar gibi, Ege gibi, Hacettepe gibi ilk 500'e giren 3 tane üniversitemiz var dünyada. Biz bunları ilk 100'e girdirmek için gayret sarf ediyoruz. Beyin göçünü beyin gücüne dönüştürmek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Tankı hep onlardan alıyorduk. Uçağı onlardan alıyoruz. Biz onlara üzüm satacağız. Biz onlara tütün vereceğiz. 10 ton, 100 ton tütün vereceğiz. Onlar bize bir tane tank verecek. Biz onlara 1000 ton üzüm vereceğiz. Onlar bize bir tane uçak verecekler. Niye öyle olsun ki? Tankımı da yaparım, uçağımı da yaparım, cep telefonumu da yaparım, arabamı da yaparım, petrolümü de kendim çıkarırım, elektriğimi de kendim üretirim. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın İşte Recep Tayyip Erdoğan'ı büyük yapan bu. Recep Tayyip Erdoğan dedi ki bir baba yiğit arıyorum, araba yapacağım. Değerli Gördesliler, biz kazandığımız paranın çoğunu, hemen hemen tamamını 5 şeye veriyoruz. Bir, cep telefonlarına. Cep telefonu kaç senedir bu ülkede var? 20 yıldır var. Harcadığımız parayı biliyor musunuz? Biz birazcık yeniyle delinin hastasıyız. Nerede yeni görsek alırız, nerede deli görsek peşine düşeriz. Birazcık biz yeniye karşı özlem duyarız. İmparatorluktan geliyoruz. Biz büyüktük geçmişte. Lüks yaşamayı seviyorduk. Ama şimdi çöktük. Tasarrufa ihtiyacımız var. O cep telefonuna 20 yılda 40 milyar dolar para verdik arkadaşlar. İsviçre'ye, İsveç'e, Japonya'ya, Almanya'ya, Amerika'ya 40 milyar dolar para verdik. Herkesin arabası var değil mi? Bu arabaların tamamını İtalya'dan alıyoruz. Fransa'dan alıyoruz, Japonya'dan, Almanya'dan, Kore'den alıyoruz değerli arkadaşlarım. Bir baba yiğit arıyorum dedi Recep Tayyip Erdoğan. Araba yapacak bir baba yiğit. 77 milyon. Ön Asya'ya, Orta Asya'ya, Afrika'ya araba satacağız. Biz yapacağız bu teknoloji. İtalyanlardan neyimiz geri? Fransızlardan neyimiz eksik bizim? Ama bir baba yiğit çıkmadı. Geçenlerde bulduk bir baba yiğiti. O baba yiğitle beraber 2020 yılında Allah nasip ederse bizim arabamız bu yollarda olacak. Artık biz kendi yerli arabamızı kullanacağız. Eskiden yerli mal haftası yapardık, hatırlıyor musunuz? Okullara giderdik. Herkes benim yaşımda olanlar bilirler. Şimdi yapılıyor mu bilmiyorum. Öğretmenim ama bilmiyorum. Üniversite hocalık yaptım ama bilmiyorum. Ortaokulda, lisede de hocalık yaptım. Yerli malında biz elma götürürdük, portakal götürürdük, badem götürürdük, çağla götürürdük. Hocalarımız da bizi çok severdi. Ama benim bir arkadaşımın babası al diyor bir kataloğu, bunu götür öğretmenle. Götüremem. Baba hani elma, hani armut, hani nerede badem, hani nerede ceviz, hani nerede portakal? Bırak oğlum bunu diyor. Götür hocana ver. Hoca kızıyor. Hocam diyor, babam dedi ki bir açsın baksın içine. Kayserili bir iş adamı bu. Ve ilk defa sobayı yapan, ilk defa olarak galvanizli işleri yapan bir adam. Başladığında sıfır. Yürüyor, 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 yürüyor ve Türkiye'de dışarıdan soba almayacak noktaya getiren adam bu adam. Söyle öğretmen ne diyor? Yerli malı böyle olur diyor. Arabayla olur, cep telefonuyla olur, tankla olur, tüfekle olur, uzaya uydu göndermekle olur kardeşlerim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan bunu yapıyor arkadaşlarım. Artık Türkiye'de katsayı adaletsizliği yok. İmam hatipler çoğalıyor. Çocuklarınızı meslek liselerine gönderin. Değerli kardeşlerim, biz Manisa'da bunları yapıyoruz. Organize sanayide bir meslek lisesi açtık. 950 çocuğumuz tam burslu okuyorlar. Şimdi bir tane daha açıyor organize sanayi. 850 çocuğumuz da orada okuyacak. Değerli kardeşlerim, bu kalkınma hamlelerini birlikte yapacağız. Geçen hafta mecliste bir konuşma yaptım. Çaldağ'da nikel madeni çıktı biliyorsunuz, Turgutlu'da. Şimdi bir tanesi de burada çıktı, Gördes'te. Zorlu, burada nikel madeni. Nikel nedir? Nikel şu, Nikel araba, nikel mutfaktaki hanımefendiler tencereleriniz, nikel çay kaşıklarınız, çatallarınız, nikel cep telefonunuzu kaplamaları, bunlar şimdiye kadar bunun tamamını, bütün nikelle ilgili ihtiyacın hepsini işlenmişini Yunanistan'dan, Finlandiya'dan, Amerika'dan alıyorduk kardeşler. Tam 500 milyon dolar para veriyoruz yılda. 500 milyon dolar. Şimdi buradan Gördes, Zorlu grubu 700 milyon dolarlık bir yatırım yapıyor. 700 milyon dolar, 1300 kişi çalışacak. Çaldağ'da 500 kişi çalışacak. Eskişehir'de büyük topraklar çıktı, rezerv bulundu. Onu da Zorlu trenlerle getirecek Akhisar'a. Akhisar'dan buraya yollarla, kamyonlarla taşıyacağız. Burada yapılacak. Vay efendim ağaç kesiliyormuş. Vay efendim çevre kirlenecekmiş. Ovamızda suyumuz kalmayacakmış. Üzüm bağlarımız kuruyacakmış. Finlandiya yapınca sular kurumuyor. Yunanistan yapınca bağlar kurumuyor. Almanya yapınca insanlar, hayvanlar ölmüyor. Türkler yapınca nedense CHP'liler, hatta MHP'liler itiraz ediyorlar. Niye itiraz ediyorsunuz? Neden itiraz ediyorsunuz? Ben yapacağım, ben. Konuşuyor. MHP milletvekili kürsüde konuşuyor. 6 milyon lira para kazanacak, değer mi diyor Manisa Ovası'nı kirletmeye. Önce öğren dedim, öğren. 700 milyon dolar para veriyor Zorlu buraya. Öbür tarafa da NATO Holding 500 milyon dolar veriyor. 500 milyon dolar. Karını söylüyorum arkadaşlar. 35 yıl biri çalıştıracak, 25 yıl biri çalıştıracak. Karı yıllık 1 milyar dolar kardeşlerim, 1 milyar dolar para kazanacağız. 500 milyon dolar vermeyeceğiz, 1 milyon dolar para kazanacağız. Ama nedense yabancı hayranlığı bunlarda. Atatürk'ün partisinde yabancı hayranlığı var. Alparslan Türkeş'in partisinde yabancı hayranlığı var. Niye yabancı hayranlığı olsun sizde? Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinde Türk hayranlığı var, Türkiye hayranlığı var. Ay yıldızlı bayrak hayranlığı var kardeşlerim. Biz Doğu'da çözüm sürecini başlattık. 50 bin kişi öldü. Bu topraklar, buralar milliyetçilerin, milli ve manevi değerleri. Gördes öyle bir diyar. Şimdi değerli kardeşlerim, çözüm süreciyle beraber 50 bin kişi ölmüştü, ölmesin istiyoruz. Birileri istismar ediyorlar. Biz istiyoruz ki PKK dağdan insin. İçeridekiler silahı bıraksın. İnsanlar ölmesin. Malazgirt Meydan Muharebesi'ni beraber verdik. Uzun uzun anlatmayacağım. Kurtuluş Savaşı'nı beraber verdik. Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Yörük, Türkmen hep beraber verdik. Hatta Ermeni de vardı içimizde. Malazgirt'te vardı Ermeniler. 5000'e yakın Ermeni bizimle beraberdi.
Ve biz Kurtuluş Savaşı'nı Çanakkale'yi beraber verdik. Niye benim çocuklarım dağa çıksınlar, benden kopsunlar? Hani bu çocukları geçmişte Sırp'ın, Yunan'ın, Ermeni'nin çocuklarını Osmanlı alıyordu. Yeniçeri ocaklarına getiriyordu. Türkleştiriyordu ve Müslümanlaştırıyordu. Onlar Müslüman oluyorlardı. Sonra Osmanlı'nın ilahi kelimetullah için, Allah'ın ismini yüceltmek için birlikte aynı ülkeye, aynı davaya baş koyuyorlardı. Niye bu Müslüman çocuklar dağa çıktılar? Devletin yanlışı vardı. Zaman zaman devlet hesabına çalışanların yanlışı vardı. Oralarda yanlışlıklar yapıldı. Ama şimdi Recep Tayyip Erdoğan döneminde dedik ki Kürtçe serbest, Zazaca serbest, TRT 6'i biz kurduk. Özel okullar açılabilir, özel televizyonlar, radyolar kurulabilir. Biz diyoruz ki Kurmanca ile konuşun, Zazaca ile konuşun, çocuklarınıza hangi ismi verirseniz verin. Siz okul da açın ama resmi dil Türkçedir diyoruz. Dağdan inin. Bir şans veriyor Recep Tayyip Erdoğan. Bir şans veriyor devlet. Güneydoğu Anadolu'da ağızlarıyla kuş tutsalar, affedersin Amerika'yı değil dünyanın bütün devletlerinin arkasına alsalar, biz topraklarımızdan bir santimetreyi vermeyiz arkadaşlarım. Bir santimetre. Bunu herkes bilsin. Ama insanlar barış içinde yaşasın istiyoruz. Güneydoğu Anadolu'da Araplar var. Güneydoğu Anadolu'da Türkmenler var. Çerkezler var. Çözüm süreci hep beraber yaşama iradesidir. Çözüm süreci tek devlet iradesidir. Tek millet iradesidir. Tek bayrak iradesidir. Tek vatan iradesidir ve resmi dil Türkçe iradesidir kardeşlerim. Bundan emin olun. Değerli kardeşlerim, Batı dünyası bunu taşıyacak. Zaman zaman olaylar olacak. Ama Gördesliler, aziz hemşehrilerim, bakın şimdi Hakkari'de dünyanın en zengin kurşun ve çinko madenleri çıktı. Hakkari dağlarında. Ve biz şimdi 6 aydır çinko ve kurşun satıyoruz Çin'e, Çin'e. 1 milyarlık Çin'e her ay 100 milyon dolarlık çinko ve kurşun satıyoruz. İsterler mi? Elbette ki PKK gibi taşeron örgüt olsun isterler. THKPC gibi, TİKKO gibi örgüt olsun isterler. Paralel yapı gibi örgüt olsun isterler. Cuntacıları isterler. Zaman zaman kirli ve şantajcı medyayı isterler, patronlarını isterler. Zaman zaman kirli ve şantajcı bürokratları isterler veyahut da sermayedarları isterler. Ama bunlara karşı direneceğiz. Bakın Şırnak'ta dünyanın en zengin andasit madenleri çıktı. En zengin. 7000 kalori. Kömür, yeni bir kömür bu. Şimdi orada termik santral kurdu Özdemir. Çalıştırıyor. 3 tane baraj var Siirt'te. İşsizlik bitiyor diyorlar. İsterler mi Batı dünyası? Siz büyürseniz onlar küçülür. Biz büyürsek onlar küçülecek. Onlar küçülürse biz büyürüz arkadaşlar.
Niye Almanlar büyüsün? Niye Fransızlar büyüsün? Andesiti ben kullanacağım. Çinkoyu ben kullanacağım. Ve oradaki kurşunu ben kullanacağım. Buradaki nikeli ben kullanacağım. Ve değerli kardeşlerim, size bütün samimiyetimle söylüyorum. Afşin'de 1 milyar ton bakır çıktı. Dünyanın en zengin bakırı. Afşin'de. Dünyanın en zengin kömür rezervleri Konya'da çıktı. 1.2 milyar ton kardeşlerim. Bize diyorlar ki kömürü kullanma, rüzgarı kullanma, termik santral yapma, nükleer santral yapma, rüzgardan istifade etme, HES'leri yapma, gaz lambasıyla mı yaşayayım? Onlar bana araba satsın, ben de gaz lambasıyla yaşayayım. Onlar efendi, ben maraba, öyle mi? Yok öyle ya ama. Efendi biz olacağız arkadaşlar. Efendi biz olacağız. Ve bunu da Allah nasip ederse bir yandan barajlarımızla, bir yandan kendi uçağımızı kendimiz yaparak, arabamızı yaparak, ama arkadaşlar size bütün samimiyetimle söylüyorum, yemin edebilirim, Recep Tayyip Erdoğan tarihe not düşmüş bir adamdır. Benim hayallerimi gerçekleştiren adamdır. Türk dünyasına elini uzatan adam, Araplara elini uzatan adam, Kırım'a elini uzatan adam, Balkanlara Aliye İzzetbegoviç'e elini uzatan adam, nerede Bosna'da mazlum varsa dünyanın neresinde elini ve gönlünü uzatan adam. Neyle yaptı bunu? Bir yandan borçları kapattı, bir yandan ekonomiyi büyüttü. İthalat azalacak, ihracat çoğalacak, üretim çoğalacak, tüketim azalacak dedi arkadaşlarım. Bunu yapacak olan sizlersiniz. Ne olur yerli malı kullanın. Ne olur yerli malı kullanın. Varsa yerli malı o cep telefonu Vestel şimdi yerli mal üretiyor. Niye almayalım? Niye Puma'yı alacağım ben? Neden Adidas alacağım? Lescon alırım. Nerede bir Türk malı varsa. Bir anekdotla sözlerimi tamamlayayım. Çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ben konuşmayı seven birisiyim. Aslında burada sabaha kadar konuşurum. Hem siyasetçi kimliğim hem akademisyen kimliğim nedeniyle. Değerli kardeşlerim, Almanya'daydım. İsviçre sınırındaydım. Bir Almanla beraberiz. İsviçre'ye geçeceğim. Bir İsviçre saati alacağım. Dünyada en iyi saati iki devlet yapıyor. İsviçreliler ve de Japonlar. 90 yaşına gelen İsviçreli evde saat yapar arkadaşlar. Onlar da emeklilik yoktur. Hiç emekli ayrılmazlar onlar. Herkesin evinde atölye vardır, saat atölyesi. İsviçre bununla zengin olur. Gidelim dedim, oradan bir saat alalım. Ben bir saat aldım. Sen de al dedim, sana hediye edeyim. Ben almam dedi. Hediye de olsa almam. Niye? Almanya'da al bana dedi. Alman saatini al bana dedi.
İsviçre aynı ırktan geliyorlar. İkisi de Cermen. İkisi de Almanca konuşuyor. Aynı coğrafyanın ikisi de Katolik. Almanı. Ve Alman neden dedim iyisini almıyorsun? Bizimkiler şimdi 5 yıl dayanıklı saat üretiyorlar. Alman alacağım. Sonra 5 yıl sonra 6 yıl dayanıklı üretecekler. Sonra 10 yılı İsviçre'yi bir gün geçeceğiz dedi arkadaşlarım benim. Kardeşlerim, biz bir gün Almanya'yı geçeceğiz. Biz bir gün Japonya'yı hem de yakın bir zamanda 10 yılda, 15 yılda sizin çocuklarınız Boğaziçi'ne gidecek, Yale'ye gidecek, Cambridge'e gidecek, Oxford'a gidecek ve diyecek ki aynen Nurettin Topçu gibi. Nurettin Topçu Sorbon'u birincilikle bitiren tek Türk. Fransızların en büyük okulu, dünyanın seçkin mektebi. Ve orayı bitirenlere şunu söylüyorlar. Dile bizden ne dilersen 500 frank para. Dile bizden ne dilersen. Bekliyorlar ki bu da 500 bin frank alıp Türkiye'ye dönecek. O zamanlar iki şey istiyorum diyor. Bir, okulun kapısında Fransız bayrağı var. İndirin. Oraya bir Türk bayrağı çekin. İki, toplayın öğrencileri. Onlara Arnavut Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nı okuyacağım. İki şey istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Benim çocuklarım oradan dönecekler. Burada iki şey isteyecekler. Milletin rızası, Allah'ın rızası, ay yıldızlı bayrağın sonsuza kadar dalgalanması arkadaşlar. Başka bir şey istemeyecekler. Ama yakın vadede, yakın zamanda yapacağımız bir iş var. Kardeşlerim, kongreler yapılır ve geçer. Ahmet Esen'e teşekkür ediyorum. Muhammed Akyol'a teşekkür ediyorum. Değerli kardeşim Süleyman'a teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, gani gönüllü adam. Devam et dedik. Hayır dedi. İşlerim var. Başka kardeşimiz yapsın dedi. Şimdi Mehmet İnci kardeşim geliyor. Bir bayrak elden ele hedefe doğru gidecek. Baki kalan bu kubbede hoş bir sada olacağız. 2015 geliyor. 2015 çok önemli. 2015'te sandıkları yine patlatacağız. 330 milletvekilinden fazla milletvekili istiyoruz. Anayasayı değiştirelim. Recep Tayyip Erdoğan'ı başkan yapalım. Bir 5 yılda başkan olarak çalışsın. Başkanlık sistemine getirelim kardeşler. Bunu yapalım. Ve hemen hemen her yerde anlattığım, son zamanlarda bayramda başladım anlatmaya. Çok etkilenmiştim ve Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir anekdotla bitireyim. Kongremiz hayırlara vesile olsun diyeyim inşallah. Kurtuluş Savaşı. Biz büyük milletin çocukları çökmüşüz. Atlarımızın nallarını çakacak çivimiz yok. Postallarımız yok, postallarımız. 5000 askerin postalını İngilizlerden ödünç alıyoruz. O durumdayız, fakiriz. Artık insanlar aç bir ilaç. Mustafa Kemal Ankara'da yaver gelir. Efendim 48 kuruşumuz kaldı der. 48 kuruşla Kurtuluş Savaşı verilir mi? Namus ayaklar altında. Yunanlılar içeride, Fransızlar içeride, İngilizler içeride, Ruslar içeride. Yalnızız arkadaşlar. Sadece 7 tane ilçeniz, iliniz kalmış. Ankara, Çankırı, Konya, Eskişehir, Kastamonu, geri kalan işgal altında kardeşlerim benim. Buralar da işgal altındaydı. Buralar.
Ve yaver der ki 48 kuruşumuz kaldı. Mustafa Kemal, liderler ümitsizliğe kapılmaz kardeşlerim. Herkesin ümitsizliğe kapıldığı demlerde ayağa kalkıp yürüyen ve ümit verenler liderdir. Menderes öyledir, Özal öyledir, Mustafa Kemal öyledir, Recep Tayyip Erdoğan öyledir. Parti kapatılırken dahi arkadaşlarına biri kapatılır, biri açılır, yolumuza yürürüz. Bu Allah davasıdır diyebilen adamdır. Mustafa Kemal de öyle der. Allah kerimdir der. Ve o sırada Ankara müftüsü gelir. Kapıyı çalar. Rıfat Börekçigil 1000 lira para toplamıştır. 1000 lirayı getirir. Ve yaver der ki içeri girin. Mustafa Kemal'e siz verin. Yok der. Ben Allah rızası için çalıştım der. Onları bırakın orada. Bırakın onları. Allah rızası için çalıştım der. Değerli kardeşlerim. Ve gider Rıfat Börekçigil. Ardından Mustafa Kemal'e yaver koşar. Kapısını çalar. Gir. Paşam gözümüz aydın. 1000 liramız oldu. Çok büyük para. Kurtuluş Savaşı'nı rahat vereceğiz. Ümit vereceğiz insanlara. Ve siz eti çok seversiniz. Yarın size bir et ziyafeti çekelim. Çocuk o parayı oraya koy. Yarın da dün bulgur pilavı yediğimiz gibi bulgur pilavı yemeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, siyaseti yapanlar, bu bir teşviktir, bu bir mecazdır. Siyaseti yapanların elleri temiz olacak. Alınları temiz olacak. Gönülleri, nasiyeleri temiz olacak. Helal yiyecekler, helal kazanacaklar. Ama milleti zengin yapacaklar. Bu millet zengin olursa benim çocuğum da zengin olur. Bu eller hiç kirlenmedi. Bundan sonra da kirlenmeyecek arkadaşlar. Kongreniz hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar.
Çok teşekkürler. Sayın Milletvekilim, çok sağ olun. Bu güzel konuşmanızdan dolayı size teşekkür ediyoruz. Evet, kongremiz devam ediyor değerli arkadaşlar. Kongremizin 6. maddesini de geride bıraktık. Şimdi 7. maddemiz.